Değerli basın mensupları, bugün Ankara'da çok değerli bir e, misafirimizi ağırlamaktayız. Bugün Ankara'da çok değerli bir misafirimizi ağırlamaktayız. Ee, Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgo Gerapetritis, kendisine hoş geldiniz diyorum. Ee, bildiğiniz gibi kendisi çok seçkin bir e, akademisyen, hukukçu ve aynı zamanda devlet adamı. E, kendisiyle çok çeşitli konularda e, verimli bir e, görüş alışverişinde e, bulunduk. E, konuşmamın başında e, Yunan hükümeti ve halkının ülkemizdeki deprem felaketinden sonra uzattığı yardım eli için kendisi buradayken teşekkür etmek e, istiyorum tekrar. E, Yunanistan'da son dönemde yaşanan orman yangınlarından dolayı kendisine bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Ve komşumuz Yunanistan'a her zaman için yardıma hazır olduğumuzu da buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Yunanistan ile ilişkilerimizde yeni ve olumlu bir döneme girmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Temmuz ayında Vilnius'ta düzenlenen NATO zirvesi esnasında e, Sayın Cumhurbaşkanımız ile Yunanistan Başbakanı beraber bir araya gelmişlerdi. O dönemde iki lider e, <clears throat> tekrar e, olumlu bir hava içerisinde iki ülke arasındaki ilişkilerin e, ele alınmasını, e, sorunların yeni bir perspektifle çözülmesi konusunda e, fikir birliğine varmışlardı ve Dışişleri Bakanlarına da bu konuda e, görev vermişlerdi. Biz de bugün liderlerimizin o görüşmede ele aldıkları konuların takibini yaptık. İlişkilerimizi kapsamlı bir şekilde gözden geçirdik. Önümüzdeki aylara ilişkin yol haritamızı inceledik. İki hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanımız ve Yunanistan Başbakanı New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu marjında bir araya gelecekler. Ekim ayında da Yunanistan'da bakan yardımcılarımız düzeyinde siyasi istişareler ve ortak eylem planı toplantıları gerçekleştirilecek. Önümüzdeki dönemde güven artırıcı önlemler ve istişari görüşmeler toplantılarının da yapılması gündemimizde bulunmakta. Yıl sonunda önce Selanik'te liderlerimizin başkanlıklarında Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin beşinci toplantısını yapmayı öngörüyoruz. Diyalog kanallarının ve üst düzey temasların yeniden canlanması bizim için olumlu bir gelişme. Bunun sürdürülmesine yönelik karşılıklı irademizi meslektaşımla beraber teyit ettik. Sorunların iki komşu ve müttefik arasında yapıcı diyalog yoluyla çözüleceğine inancımızı yineledik. Ege ve Doğu Akdeniz bağlamındaki sorunlarımızı kapsamlı şekilde değerlendirdik. Ege'de görüş ayrılıklarımız var. Bunları geçmişte istişare görüşmelerde de ele alıyorduk. Sürecin önümüzdeki dönemde yeniden başlaması üzerinde durduk.
Sorunların çözümüne yeni yaklaşımlar getirmek konusunda hemfikir olduk. Doğu Akdeniz bağlamında Türkiye olarak her zaman hakça paylaşım ilkesini savunduk. Kıbrıs meselesi konusunda da mevkidaşım ile görüş alışverişinde bulunduk. Kıbrıs meselesinin çözümüne ilişkin görüşlerimiz belli. İki garantör ülke olarak bu konuyu görüşmeye devam edeceğiz. Ticari ve ekonomik ilişkilerimizin geliştirilmesi için atılabilecek adımları da ele aldık. Bu konudaki ortak eylem planının iyi işlemesinden de ayrıca memnuniyet duymaktayız. Bakan yardımcılarımız önümüzdeki ay Yunanistan'da ortak eylem planı kapsamında kaydedilen gelişmeleri ele alacaklar. Turizm alanında işbirliğimizi artırmak da gündemimizde. FETÖ, P K K ve D H K P C gibi terör örgütleriyle mücadelemizde de komşumuzdan etkin işbirliği görmeyi beklediğimizi ilettik. Yasa dışı göç konusu rekabet değil, işbirliği alanı olmalı. Ege'de daha fazla can kaybı görmek istemiyoruz. Yunanistan'da yaşayan soydaşlarımızın sorunlarını da önemli bir gündem maddesi olarak ele aldık. Ülkemizdeki azınlıkların sorunları konusunda da pek çok olumlu uygulamayı hayata geçirmiştik. Aynı yapıcı yaklaşımı soydaşlarımız için de bekliyoruz. Yunanistan'daki kültürel mirasımızın korunmasına büyük önem veriyoruz. Osmanlı eserlerinin restorasyonunda desteğe hazırız. Bu konuda karşılıklı işbirliği yapabileceğimizi vurguladık. Bugün ayrıca bölgesel konuları da ele aldık. Ukrayna, Libya ve Suriye'deki gelişmeleri değerlendirdik. Avrupa Birliği'nden beklentilerimizi yineledik. Değerli basın mensupları, komşumuz Yunanistan'la ön koşulsuz olarak diyaloğu sürdürmeye ve ilişkilerimizi her alanda ortak menfaatler temelinde geliştirmeye hazırız. Sorunlarımızı karşılıklı hak ve çıkarlara saygıyla uluslararası hukuk temelinde çözebiliriz. Ziyareti için sevgili Yorga'ya tekrar bir kez daha teşekkür ederim.
Sayın Dışişleri Bakanı Fidan'a, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na göstermiş oldukları konukseverlik için teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bu son dönemde ortaya çıkan, iki hükümetin iş başına gelmesiyle birlikte ortaya çıkan işbirliği ortamı için teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle biz iki bakan olarak iki ülke arasındaki görüş ayrılıklarını bertaraf etme konusunda neler yapabiliriz, bunu ele alacağız. İkinci olarak iki ülke arasında bütün alanlarda gerçekleştirilen siyasi görüşmeleri yönlendirme konusunda görev aldık liderlerimizden. Bu çerçevede biz bakanlar olarak üst düzey bir sorumluluk ve hesap verilebilirlik görevi üstlendik. Üçüncü olarak Ülkelerimizin liderleri arasındaki e, görüşme e, zeminini e, hazırlayarak en üst e, düzeyde gereken mesajların verilmesi konusunda hazırlıkları e, yapma görevi aldık. Sayın Fidan'la e, ele almış olduğumuz yol haritası üç aşamadan oluşacak. Birincisi siyasi e, görüşmeler düzeyi. Bizim tarafımızdan Sayın Alexandra Papadopoulou bu görüşmelere başkanlık edecek. İkinci aşamada güven artırıcı önlemler konusu var ve bu güven artırıcı önlemler görüşmeleri de önümüzdeki yakın dönemde başlayacak. Üçüncü olarak da pozitif gündemin devam ettirilmesi yönünde mutabık kaldık ve bu görüşmelerde Sayın Kostas Frangoyanis başkanlığında, Yunanistan tarafı için Frangoyanis başkanlığında devam edecek. Turizm, ticaret, denizcilik, iletişim, iklim, çevre sorunları gibi konularda devam edecek bu görüşmeler. Sayın Bakan'la yapmış olduğumuz görüşme çerçevesinde Kıbrıs gibi, Türkiye'nin Avrupa Birliği yönelimi gibi, göçmen konusu gibi e, konular da ele alındı. E, Kıbrıs konusuyla ilgili olarak bizim tezlerimiz, görüşmelerimiz biliniyor. Burada asıl kritik olan adım görüşmelerin bir an önce e, başlaması. Türkiye'nin Avrupa Birliği yönelimiyle ilgili olarak da şunu söyleyebilirim ki Yunanistan uzun bir süredir, uzun yıllardır Türkiye'nin Avrupa Birliği yönelimini desteklemekte. Tabii bunu yaparken de Türkiye'nin Avrupa Birliği kriterlerini yerine getirmesi koşuluyla bu desteği sağlamakta.
Sağ olun.